Merhaba arkadaşlar. Improper integral'larla devam ediyoruz. Yani problemli integrallerle devam ediyoruz. Şimdi bir integralin sonucunun convergent mı divergent mı olduğunu nasıl anlayacağız? Ya da bunlar ne demek, önce bunu bir düşünelim. Bize bir integral verildiğinde bu integralin ister sınırlarında bir sonsuz olsun, ister fonksiyonun kendisi problemli olsun. Gelin biz onu böyle yazalım. A'dan B'ye kadar fx dx diyelim. Eğer ki bu integralin sonucu her ne kadar integral improper bile olsa belirli bir sayıyı veriyorsa, yani bir reel sayı sonuç hesaplanabiliyorsa bu integrale convergent yani yakınsak bir integral deniyor. Convergent. Sonucu hesaplanabiliyor. Ancak bu integralin sonucu artı ya da eksi sonsuza gidiyorsa, hesaplayamıyorsak bu integralin sonucunu, buna divergent yani ıraksak bir integral deniyor. Demek ki integrali hesaplayabiliyorsam buna convergent diyeceğim başlangıçta. Belki de bize verdiği bu sorularda bu integraller hesaplanabilir integraller olacak. O zaman diyeceğiz ki evet, gerçekten bu integral yakınsak bir integral, convergent. Hatta neye converge ettiğini de biliyor olacağız. Yani diyeceğiz ki it converges to c diyeceğiz. Yani buradaki c değerine converge ediyor diyeceğiz. Hadi gelin bakalım. Ne demiş? Birinci şıkta böyle bir integral vermiş bize. Bakın yukarıdaki sınırda bir problem var sonsuz diye. Hadi bakalım bu integrali hesaplayabilecek miyiz? Ne diyelim? Aşağıda 3x artı 1'e gelin u diyelim. Yani u eşittir 3x artı 1 dersek iki tarafında türevini alalım. Du eşittir 3dx olacaktır. Ya da diğer bir deyişle dx dediğimiz şey du bölü 3 olacaktır. Burada dx unutulmuş değil mi? Yukarıda dx var böyle. O halde yukarıda dx gördüğüm yere du bölü 3 yazabilirim. Yani benim integralim ne oldu? Birden sonsuza diyeceğim ama değişken değiştirdiğim için artık sınırlara dikkat etmem gerekiyor. Gelin birazdan düşünelim onu. Önce içeriği halledelim. Yukarıda dx var. Yani du bölü 3 var. Buraya du bölü 3 yazdık. Bölü. Aşağıda da u'nun karesi oldu değil mi burası? O halde burası da u'nun karesi oldu. Gelin buradaki 1 bölü 3'ü de integralin önüne alalım. Yani bunu birazcık böyle açalım. Buradaki 1 bölü 3'ü silelim. Önüne 1 bölü 3 çarpanı olarak yerleştirelim. Şimdi geldik sınırlara. Bakın buradaki sınırlar integralimizin içerisindeki değişkene ait, x'e ait. Ama biz şimdi bu değişkeni değiştirdik, u yaptık. O halde sınırları da update etmemiz gerekiyor, güncellememiz lazım. X eşittir 1 koyduğumda buraya u değeri neyi verir bana? 3 çarpı 1'den 4'ü verir. Demek ki integralimin yeni alt sınırı 4 oldu. Peki x eşittir sonsuz için u nereye gidecek? Sonsuza gidecek. Demek ki 4'ten sonsuza kadar bir integral oldu. Improper'dı, hala improper. Ancak bu tarafı artık rahatlıkla alabiliriz değil mi? Du bölü u kareyi ne yazarız? Du yanında duracak şekilde u üzeri eksi 2 çarpı du deriz. Bu da ne olur? 1 bölü 3. U üzeri eksi 2'nin integrali nedir? U üzeri eksi 1 bölü eksi 1'dir. O halde buradaki eksi 1'i buraya alayım. U üzeri eksi 1'i de 1 bölü u diye yazayım. Demek ki bunun içerisi bana 1 bölü u'yu verdi. Eksiyi de buraya attım. Ne yapacağım? X'i bir sonsuza göndereceğim. Daha doğrusu u'yu bir sonsuza göndereceğim. Bir de u gördüğüm yere 4 yazacağım.
Bakın u sonsuza giderken şöyle yazalım. Eksi 1 bölü 3 parantezinde. U gördüğümüz üzere 0 yazdığımızda bakın şöyle bir şey yazmak çok hoş değil. 1 bölü sonsuz. Bunu matematikçiler pek sevmiyor böyle. Bunu illa limit gibi gösterin diyorlar. Gelin öyle yapalım o zaman. Limit r sonsuza yaklaşırken buraya 1 bölü r diyelim. Aynı şey. Yani 1 bölü sonsuz yazmıyorum da böyle bir limit yazıyorum. Ancak diğer sınır daha kolay. Eksi 1 bölü 4 olacaktır değil mi? Alt sınırı getirdim burada yerine yazdım. Peki r sonsuza giderken 1 bölü r sıfıra gidecek basitçe. Ne oldu bu integral? Eksi 1 bölü 3, eksi 1 bölü 4 çarptık. 1 bölü 12'yi verdi. Ne kadar güzel. İntegralimizin sınırlarından bir tanesi sonsuz olmasına rağmen altında kalan alan yani integralin değeri 1 bölü 12'ymiş. Çok acayip değil mi? Bunu bir düşünün 2 saniye. Elinizde bir tane fonksiyon var. Bu fonksiyonun grafiğini bildiğimizi düşünelim. Mesela x gördüğümüz üzere 1 yazsak ne olur burası? 3, 1, 4, 1 bölü 16 olur değil mi? Yani şuralardan bir yerden başlıyor x eşittir 1 için. Sonra da 1 bölü bilmem ne böyle yukarıya doğru gidiyor. Ya da şöyle aşağıya doğru gidiyor. Şöyle yapalım. Şurada bir sayı var. Buradan başlıyor fonksiyon yavaş yavaş böyle küçülerek gidiyor. Biz 1'den sonsuza kadar x eşittir 1'den sonsuza kadar bu fonksiyonun altında kalan şuradaki sarı alanı hesaplamaya çalışıyoruz. Şurası da hiçbir zaman eksene dokunamıyor. Ama yine de alanı hesaplayabiliyoruz ve 1 bölü 12 çıkıyor. Bana çok ilginç geliyor. Belki de size hiç ilginç gelmedi. Ama özet olarak ne diyoruz? Bu fonksiyon eninde sonunda integrali belirli bir sayıya götürdü. Yani bu integralimizin sonucunu hesaplayabildik. Bu bir convergent integral'dır. Nereye converge ediyor? 1 bölü 12. Hemen ikinci integralimize bakalım. Alt sınırda da sonsuz var, üst sınırda da sonsuz var. Ne olacak bu durumda? İki taraftan da aslında improper gibi görünüyor değil mi? Gelin bu integrali bir almaya çalışalım. Eğer sonucunu bulabilirsek bu bir proper integral'dır. Ne diyelim? E'nin üzerindeki şu x kareye u diyelim gelin. U eşittir x kare olsun. Bu durumda du ne olur? 2x dx olur. 2'yi de sol tarafa bölü olarak gönderelim. X dx'i çözmüş oluruz. Neden? Çünkü bakın burada x dx var. Burası bu durumda du bölü 2'yi verdi bize. İçeride ne oldu bu durumda? İçeride de e üzeri eksi u oldu değil mi? Çünkü ben x kareye u demiştim, unutmayın. İntegralimiz neye dönüştü? Sınırları sonra düşünelim. E üzeri eksi u çarpı e üzeri eksi u çarpı du bölü 2. 1 bölü 2'yi de gelin dışarıya alalım. Burası da du olsun. Şimdi integralin sınırlarını düşünelim. Şimdi x'ler eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giderken u dediğimiz şey x kare. Alt sınırı getirip burada yerine yazsam, yani eksi sonsuzun karesini düşünsem bu bana artı sonsuzu verir. Üst sınırı getirip burada yerine yazsam gene artı sonsuzu verir. Ama gelip de buraya artı sonsuzdan artı sonsuza demiyorum. Çünkü artık u'larımız x kare olduğu için negatif olamayacağı belli. Ancak bu aralıkta bütün x'leri yerine yazdığımda aslında u'lar hep pozitif olacağı için sıfırdan başlayacaklar değil mi?
Yani integralimizin aslında alt sınırı bu durumda 0 oldu. Çünkü buraya x yerine ne yazarsanız yazın her zaman pozitif olur. En küçük ne olabilir? 0 olabilir. X eşittir 0 için burası 0 oldu. Peki integralimiz buna dönüştü. Hadi gelin bu integrali alalım şimdi. Ne olacak? 1 bölü 2. E üzeri eksi u'nun integrali çok basit bir integral. E üzeri eksi u bölü u'ya göre integral alıyoruz. Eksi 1 verecek değil mi? Bu durumda buradaki eksi 1 de buraya verelim. Yani şöyle silelim buradan. Buraya eksi 1 dedik. Şimdi burada u gördüğümüz yere bir sonsuz yazacağız. Bir de u gördüğümüz yere 0 yazacağız. Ne oldu integralimiz? Eksi 1 bölü 2. Şimdi burayı limit gibi düşünelim yine. Limit r sonsuza giderken e üzeri eksi r. Bakın burası bu şekilde. Diğeri basit. Eksi 1 bölü ya da şöyle yazayım direkt. E üzeri eksi 0. E üzeri 0 eksi 0 1 demek. O halde bunu direkt 1 diyebilirim. Peki limit r sonsuza giderken e üzeri eksi r neye gider? Diğer bir deyişle burada u gördüğümüz yere sonsuz yazarsak e üzeri eksi sonsuz olur. Yani 1 bölü e üzeri sonsuz olur. E üzeri sonsuz çok büyük bir sayı. 1 bölü çok büyük bir sayı 0 olur. Ne oldu? 1 bölü 2 1 çarptık. Eşittir 1 bölü 2'yi verdi. Demek ki bu integralimizin sonucunu hesaplayabildik. Her ne kadar sınırları eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar bile olsa bu integralin sonucu 1 bölü 2 çıktı arkadaşlar. O halde bu integralimizde 1 bölü 2 çıktığı için convergent bir integral. Yakınsak bir integral nereye yakınsıyor? 1 bölü 2'ye. Nereye converge ediyor? 1 bölü 2'ye. Bakalım. Peki bu integrale bakalım. Bu integralin sınırlarında herhangi bir problem göremiyorum. Ancak paydada x üzeri 5 olduğu için ya da x olduğu için alt sınır aslında gizli problem değil mi? Çünkü 108 bölü 0'ın 5. kuvveti sonsuza yaklaşacak. Peki acaba alabiliyor muyum bu integrali? Gelin bir düşünelim. Ne diyelim burada? 1 bölü, bu aslında çok basit bir integral değil mi? 0'dan 1'e. Bu 108'i gelin dışarıya çıkaralım. Burayı da x üzeri eksi 5 dx yazalım. Yani 1 olsun burada. X üzeri eksi 5'in integrali 108 çarpı neyi verecek bize? X üzeri eksi 4 bölü eksi 4'ü verecek. O halde buradaki eksi 4'ü buraya verdim. Yani 108 bölü eksi 4 dedik. Diğer bir deyişle eksi 108 bölü 4 yazdık. Şimdi buradaki eksi 4'ü sildik. Artık ne yapacağız? X gördüğümüz yere bir 1 yazacağız. X gördüğümüz yere bir de 0 yazacağız. Yapabiliyor muyuz bakalım. Eksi 108 bölü 4 açtım parantez. Önce üst sınırı yazıyorum. X üzeri eksi 4 ne demekti? Onu da düzgünce yazalım. 1 bölü x üzeri 4 demekti değil mi? Şimdi x yerine 1 yazarsam 1 olur. Eksi 1 bölü 0 olur değil mi burası? Yani bu 0'ı getirip buraya yazamıyorum bakın. O halde burası bana neyi verdi? Sonsuzu verdi. Yani bunun sonucu, bakın burada da eksi var, burada da eksi var. X'ler de sıfıra böyle sağdan yaklaştığı için bu ifade her zaman pozitif olduğu için burası artı sonsuzu verdi. O yüzden buradaki eksi, buradaki eksi yüzünden artı sonsuzu verdi değil mi? Yani sonuç Artı sonsuz. Demek ki bu integral divergent bir integral. Pardon. Bu integralimiz bizim divergent. Herhangi bir sonucu yok. Hesaplanamıyor. Buraya bakalım. Bunu hesaplayabilecek miyiz? Gelin şunları temizleyelim. Ne diyelim? İçerideki ifadeye x eksi 2020 ifadesine x eksi 2020 ifadesine biz u demek istiyoruz. İki tarafın türevini alalım. Dx eşittir du olacaktır. Bu durumda bizim integralimiz, sınırları sonra düşünelim. Burada bir dx var ama o zaten du demek. Du bölü aşağıda da buraya u demiştim. U üzeri 2022 var. U üzeri 2022. Peki bunu da şöyle yazayım gelin. U üzeri eksi 2022 du diye yazalım. İntegralimizin sınırları ne olacak? X gördüğümüz yere 2019 yazarsak 2019 eksi 2020 eksi 1'i verir. U'nun alt sınırı eksi 1'den başlıyor. X gördüğümüz yere 2021 yazarsak burası 1'i verecek. Demek ki eksi 1'den 1'e kadar oldu bu integral. Peki şimdi bu integrali alırken çok dikkatli olacağım. Çünkü burası aslında eksi 1 ve 1, arada sıfırdan da geçiyorum değil mi? Yani bu integrali alırken aman ha sakın şöyle yapmayın. Şimdi burası eksi 1, burası 1. Burada aslında nasıl alacağım bu integrali? Hemen alalım bu integrali. Ne diyeceğiz? U üzeri eksi 2021, 1 ekliyorum buna. Bölü eksi 2021 dedim. Şimdi u gördüğüm yere 1, u gördüğüm yere eksi 1 yazarsam sanki hiç problemi olmuyormuş gibi oluyor. Aman ha, burada bir tuzak var. Arada mutlaka sıfırdan geçmem gerektiği için integrali öncelikle ikiye ayırmam gerekiyor. Yani ne yapmam lazım bu integrali? Diyorum ki öncelikle bu integral eksi 1'den 0'a kadar olsun. U üzeri eksi 2022 du artı sonra 0'dan 1'e kadar olsun. Eksi 1'den 1'e olan aralığı açtım. Burada da aynı şeyi yapabilirdim. 2019'dan 2020'ye kadar, ardından 2020'den 2021'e kadar. Neden? Çünkü payda da bir problem var değil mi? O halde burada da ne yapacağım? U üzeri eksi 2022 du. Bu integralin ikisini birden almam gerekiyor. Şimdi gelin artık bunları yapalım. Şunları temizleyelim. Şimdi bu integrali almaya çalışıyoruz. Yapalım birincisini. U üzeri eksi 2022 ne verecek bana? U üzeri eksi 2021 bölü eksi 2021 olacak. U gördüğüm yere bir 0 yazdım. U gördüğüm yere bir de eksi 1 yazdım. Sonra artı dedik. Aynı şekilde eksi 2021 bölü eksi 2021 u eşittir 1'den u eşittir 0'a kadar. Bakın ne oluyor burada? U eşittir 0 koyduğumuzda 3 sınırda şurası aslında 1 bölü u demek değil mi? Yani 1 bölü u üzeri 2021 demek bu. X gördüğüm yere 0 yazsam bu sonsuz oluyor. Burası gitti. Sonsuz oldu. Burada aynı şey var. Bu sefer alt sınırda var sorun. Yani üst sınırdaki 1'i yazdığımda bir problem yok. Ama alt sınırdaki bu 0 yazdığımda bir problem var. O halde bunu getirip yazdığımızda bu da sonsuz oldu. Yani burası da sonsuz oldu, burası da sonsuz oldu. Bu durumda bu integralimiz divergent bir integral oldu.
Peki bakalım bir sonrakinde ne sorulmuş? Yine bu integralin convergent mı divergent mı olduğunu soruyor bizden. Bu sefer paydaya baktık hemen. Hemen bunu çarpanlarına ayıralım gelin. Nasıl yapalım? 1 bölü x kare eksi x eksi 6 ifadesi aslında neye eşit? 1 bölü x eksi 2 x eksi 3, hatta x artı 2 değil mi? X artı 2 x eksi 3 ifadesine eşit bu. Şimdi ben öncelikle integralin neresinde sorun var onu bir anlamaya çalışayım. Paydayı 0 yapan değerler bir tanesi eksi 2, bir tanesi artı 3. Bu değerler bu sınıra tekabül ediyor mu? İçerisine düşüyor mu? Evet. Eksi 2 düşüyor değil mi? Sonuçta eksi 3'ten 2'ye kadar olan sınırlarımda, eksi 3'ten 2'ye kadar olan sınırlarımda x eşittir eksi 2 bir problem. O halde bu sınırda bir problem var. Bu bir improper integral. Bunu anladım. Peki hesaplayabilecek miyim acaba? Yani convergent mı divergent mı? Gelin ne yapalım? Bu integrali bir hesaplamaya çalışalım. Elimizde böyle bir kesir var. Biz bu kesri aldık. Hemen bu kesri iki tane küçük parçalı kesire ayırmaya çalışalım. Bir tanesi a bölü x artı 2 olsun. Bir tanesi de b bölü x eksi 3 olsun. Hemen bunların da paydalarını eşitleyelim. Burayı x eksi 3 ile, burayı da x artı 2 ile çarpalım. Yani bize neyi verecek bu? A çarpı x eksi 3 artı b çarpı x artı 2. Sağ tarafta da 1 kaldı değil mi? Çünkü paydaları eşit olan şeylerin payları da eşit olur. Burada gelin size kolay bir çözüm yöntemi göstereyim. X gördüğümüz üzere 3 yazalım iki tarafta. Bu gidecek. Burası 5 olacak. B sayısı 1 bölü 5 olacak. X gördüğümüz üzere eksi 2 yazarsak bu sefer burası gidecek. Burası eksi 5 olacak. A sayısı da eksi 1 bölü 5'i verecek bize. Demek ki bizim buradaki kesrimiz 1 bölü 5 parantezine alınsaydı eksi 1 bölü x artı 2 artı 1 bölü x eksi 3 olurdu. Ya da diğer bir deyişle gelin bunları şöyle yazalım. Bunu öne, bunu arkaya yazalım. Şu eksi parantezinde bize kafamızı karıştırmasın. Demek ki bizim kesrimiz bu şekilde yazılabildi. O halde ben bu ifadenin integralini almaktansa bunun integralini alacağım. Yani ne olacak bu integral? 1 bölü 5 dışarıya çıkacak integral. Eksi 3'ten 2'ye kadar 1 bölü x eksi 3 eksi 1 bölü x artı 2 olacak. Şimdi bu integrali alırken neyi unutmayacağız dedik? Bu integralin sınırlarından bir tanesinde problem var. Daha doğrusu sınırlarda problem yok ama sınırların içine aldığı değerlerden bir tanesinde problem var. X eşittir eksi 2 bir problemli bir değer. Çünkü bizim fonksiyonumuz x eşittir eksi 2'de sonsuza yaklaşıyor. Gelin o zaman bu integrali ikiye ayıralım. Yani diyelim ki bu integralden bir tane şöyle yazalım. Bu bizim integralimizin birinci kısmı olsun. Ama eksi 3'ten eksi 2'ye kadar olsun. Sonra aynısından bir tane daha alalım yanına. Artı diyelim. Bu fonksiyondan bir tane daha yapıştıralım.
Tabii şu eşitleri silmem lazım. Bu sefer ne olacak? Eksi 3'ten eksi 2'ye kadar geldim. Şimdi eksi 2'den 2'ye kadar gideceğim. Yani bunun alt sınırını düzeltiyorum. O halde integrali iki parçaya ayırmış oldum. Eksi 3'ten eksi 2'ye, eksi 2'den 2'ye. Hızlıca hesaplayabilirim artık. Eşittir 1 bölü 5 parantezinde. Kocaman bir parantez açıyorum. Çünkü bunda da var 1 bölü 5, bunda da var. Buradaki ifadelerin integralleri oldukça kolay. X eksi 3'e u derseniz eğer burası du bölü u'ya dönüşür. Yani bildiğiniz ln olur burası. Ln x eksi 3 eksi ln x artı 2 olacak birinci ifade. Buraya böyle bir parantez koyup sınırlarını koyalım. X eşittir eksi 2'den x eşittir eksi 3'e kadar üst sınırlarımız. Daha doğrusu eksi 3'ten eksi 2'ye kadar. Artı bu sefer ne oldu? Ln yine x eksi 3 eksi ln x artı 2. Burayı kapattım. Bu tarafın sınırları x eşittir 2, x eşittir eksi 2 alt sınır. Şimdi bütün parantezleri kapatabilirim. Hemen inceliyorum. X eşittir eksi 2'yi ln'in içerisine yazarsam bir problem yaratıyor. Burası sonsuz oluyor, eksi sonsuz. Bu sefer burada da alt sınırı yazarsam burası eksi sonsuz oluyor. O halde bu integral hesaplanabilen bir integral değil. İntegralimiz divergent. Aman ha, sakın hocam buradan eksi sonsuz geliyor. Buradan da eksi eksi sonsuz artı sonsuz oluyor. Bu sonsuzlar birbirini götürüyor gibi ilkokul çocuğu gibi şeyler söylemiyoruz. Çünkü buradaki ve buradaki durum hesaplanabilir bir durum değil. X eşittir eksi 2'de bir asimptotu var bunun. Böyle. Eksi 2'nin sağ tarafında ya da sol tarafında farklı şeyler yapıyor. Mesela eksi 2'nin biraz soluna gelelim. Eksi 2.1 diyelim. Burası negatif, burası negatif, pozitif. Yani böyle olacak. Burada da böyle olacak. Biz nereden nereye kadar alıyoruz sınırlarımızı? Eksi 3'ten 2'ye kadar. Burası eksi 3. Burası da 2. Yani buradan buraya kadar olan bu alanı hesaplayamadım bakın. Yani şurası böyle sonsuza gidiyor. Aşağıdan da burası böyle sonsuzdan geliyor. Bu iki alan kim bilir nasıl. Grafikleri bilmemize gerek yok. Sadece kafanızda canlandırın diye veriyorum bunu. İntegrali hesaplayamadığımız için divergent dedik, geçtik aslında. Bakalım son sorumuza. Ne demiş? Bu integral convergent mı divergent mı diyor. Sınırlarımız 0'dan 3'e kadar. Aşağı gelin bir çarpanlarına ayıralım hemen. Ne olur? 0'dan 3'e kadar dx bölü nedir bunun çarpanları? X eksi 5 x eksi 1 midir? Doğru yaptık değil mi? Eksi 5x eksi 6x 5 ile 1'de çarptık 5 oldu. Güzel. Şimdi hemen bu aşağının pay köklerine bakalım. Köklerden bir tanesi x eşittir 5. Herhangi bir problem yok. Köklerden diğeri x eşittir 1. Tam bu aralığa düşüyor bakın. X eşittir 1'de problemi olan bir integral bu. O zaman ne yapacağım? Bu integrali 2'ye ayıracağım. 0'dan 1'e, 1'den 3'e yapacağım. Ama önce şurayı bir parçalı kesir şeklinde ayıralım. Yani diyelim ki 1 bölü X eksi 5, x eksi 1 ifadesini a bölü x eksi 5 artı b bölü x eksi 1 şeklinde yazalım. Burayı x eksi 1 ile, burayı x eksi 5 ile çarpalım. A çarpı x eksi 1 artı b çarpı x eksi 5 bize 1'i versin. X gördüğümüz yere 1 yazdık. B eşittir eksi 1 bölü 4 oldu. X gördüğümüz yere 5 yazdık. A eşittir 1 bölü 4 oldu. Demek ki bizim bu integralimiz aslında A gördüğümüz yere 1 bölü 4, bunun yerine de eksi 1 bölü 4 yazabiliyoruz. Ne anlama geliyor? 1 bölü 4 parantezine alsak 1 bölü x eksi 5 eksi 1 bölü x eksi 1 anlamına geliyor. Şimdi buraları temizleyelim. Artık bu integrali alabiliriz rahatlıkla. Diyelim ki integralimiz ikiye ayrıldı. 1 bölü 4 parantezini alalım kocaman, hepsinde var zaten. Birinci integral 0'dan 1'e kadar. 1 bölü x eksi 5 eksi 1 bölü x eksi 1 dx artı ikinci integral 1'den 3'e kadar. Yine 1 bölü x eksi 5 eksi 1 bölü x eksi 1 dx olacak. Bunlar yine ln ifadelerine dönüşecek. Biraz daha şöyle geniş yazalım. 1 bölü 4 parantezinde ln neyi verecek burası? X eksi 5 eksi ln x eksi 1'i verecek. Birinci kısmın sınırları x eşittir 1'den x eşittir 0'a kadar artı ikinci kısım da aynı şekilde ln. Gelin bunları böyle birer paranteze alalım. Burada da ln x eksi 5 eksi ln x eksi 1 olacak. Burayı da ikinci sınırları olarak da bu sefer x eşittir 3'ten x eşittir 1'e kadar. 0'dan 1'e, 1'den 3'e, eninde sonunda 0'dan 3'e oldu. Nerede problem var? X eşittir 1'de bu ln ifadesi problemli. X eşittir 1'de bu ln ifadesi problemli. O halde bunun sonucunu hesaplayamıyorum. Buranın sonucunu hesaplayamıyorum. Bunun sonucunu hesaplayamadığım için de bu integrale divergent deyip geçiyorum. Sakın ola ki bunun sonucunu getirip bu şekilde yazıp üst sınıra 3, alt sınıra 0 yazmaya kalkmayın. Yani sınavda en çok yapacağınız hata bu oluyor. Sanki diyorsunuz ki bu integralin hiçbir yerinde bir problem yok ki. Sınırlarında problem yok. Fonksiyonun içerisine her şeyi yazabiliyorum. Yani 1 bölü 4 ln x eksi 5 eksi, burada bir parantez vardı. Ln x eksi 1'i sanki integrali almış gibi düşünüp sonra x gördüğünüz yere üst sınır, x gördüğünüz yere alt sınırı yazarsanız sanki bir sonuç hesaplanabiliyor gibi geliyor değil mi size? Aman ha, bu bir tuzak. 0'dan 3'e giderken fonksiyon 1'e uğruyor. Orada da fonksiyon patlıyor. Böyle şeylere dikkat ediyoruz arkadaşlar.